Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram'da sıkça karşılaştığımız değerlendirmelerin uzun sürmesi, tanıtımın onaylanmaması ve para harcamaması ile ilgili birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle dönem dönem baz alınarak güncellemeler yapılabilmekte Instagram tarafından. Ve bu güncellemeler neticesinde maalesef ki bu tarz sorunlar birçok hesapta çıkmaktadır. Peki bunların çözümü nedir? Genelde neden olur? Genelde reklam hesabı entegrasyonlarından kaynaklı olur. Yani sizin business üzerinden kurmuş olduğunuz işletme hesabınızın gerekli sayfa entegrasyonları ve reklam hesabı entegrasyonlarının düzgün yapılmış olması lazım. Eğer bunlar düzgün yapılmadıysa maalesef ki harcama sorunları ve onaylanmama sorunları yaşanabilmektedir. Peki biz bunları yaptığımız halde her şey okey, düzgün ama yine de onaylanmıyorsa reklam hesabında sorun vardır. Reklam hesabının ve işletme hesabının değiştirilmesi, hatta gerekirse Facebook profil hesabının da değiştirilmesi gerekir. Bu konuda destek almak için arkadaşlar ben videonun açıklama kısmına WhatsApp iletişim bilgimi bırakıyorum. Bana yazarsanız gerekli desteği de sağlarım. Bunlar dışında peki her şey okey, sayfa değiştirdik, işletme hesabı değiştirdik, reklam hesabı değiştirdik. Hiçbir kısıt yok. Neden olur? Eğer arkadaşlar bunları yaptığınız halde devam ediyorsa sorun, büyük ihtimalle bir güncelleme vardır ve bir süre beklemeniz gerekebilir. Şöyle örnek vereyim. Business üzerinden açtığımız bir reklam hesabını bağladığımız zaman reklam ödemeleri kısmından bunu seçerek yolumuza devam edebiliyoruz. Şöyle düşünün, aşağıdaki hesabımda bir varlık kısıtı var ve bu yüzden benim reklam vermemi engelliyor ve ben reklam hesabımı değiştirerek reklam yoluma devam edebiliyorum arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.